Ee, sen de çık istersen oğlum yukarı. Necla hazırlıyor odanızı.
Peki. İyi geceler.
İyi geceler çocuğum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sana da.
Ay. Oh. Ay ben de dikeyim şunu da bitsin. Hadi bakalım.
Kadın olup da bir reçel kaynatayım dedi mi? Hazır almış yine. Müsrif. Ah, başı, başı, başı.
Günaydın. Tahsin gitti mi?
Hayır efendim. Aç bir ilaç, kahvaltı bekliyor dışarıda. Hanımefendi uyanacak da, çay koyacak da. Kocasından sonra kalkan kadından hayır mı gelir? Hey, hey.
Günaydın.
Günaydın. Ne oldu?
Hiç. Gözümüzü açtık başladık işte. Erken kalkmışsın.
Hı hı.
Tahsin.
Yok bir şey. Senin söylediğini düşünüyorum şu İstanbul'a taşınma işini. Zor be Fikret. Kurulu düzeni değiştirmek çok zor. İşi devrettim diyelim. Orada ne yapacağım? Hadi dükkan falan açayım, ticaretle uğraşayım. Tutunabilir miyim bilemiyorum. Çocukların okulu da var. Şimdi bütün arkadaşları, çevreleri burada. Yeni bir yere uyum sağlayana kadar çok bocalarlar.
Ben ille de gidelim demedim zaten. Düşünelim dedim.
Düşündüm. Olmaz.
Hem kendi evimizde oturuyoruz burada. Orada kiracı olacağız. İstanbul ev fiyatları pahalı. Bunu satsak oradan ev alamayız.
Aa yeter ama. Bu fazla oldu artık. Şimdi de evi ocağı mı sattıracak sana?
Öyle değil, konuşuyoruz.
İstanbullara götürecek seni ha?
Anneciğim.
Yeter ne olur.
O kadar İstanbul meraklısıydın madem, niye geldin buralara, git geri.
Yeter dedim size. Yetti. Burama kadar getirdiniz. Ne istiyorsunuz benden ha? Ne istiyorsunuz? Ne? Ne?
Fikret sakin ol.
Niye uğraşıyorsunuz benimle? Niye? Niye?
Fikret sakin ol.
Yeter! Çekemiyorum artık sizi.
Fikret!
Çekemiyorum.
Fikret dur!
Heh, gördün mü nasıl hırlıyor? Sen evde yokken hep böyle bu.
Anne sus! Fikret dinler misin beni bir dakika?
Ne oluyor?
Otur şuraya bir dakika. Fikret dinler misin?
Heh, Fikret Hanım'a geldiler.
Sakin ol canım, birazcık sakin ol.
Olmayacağım.
Lütfen.
Bırak beni.
Fikret lütfen.
Bırak.
Sakin ol, sakin ol.
Deli olacağım ben bu evde Tahsin. Çıldıracağım.
E zaten deli.
Anlıyorum hayatım, anlıyorum. Birazcık sabret.
Bugüne kadar sabrettim, artık yeter.
Yapma, biliyorsun huyunu.
Ben sustukça üstüme geliyor, yeter.
Bağırma.
Her yaptığım, her söylediğim suç. Her hareketim batıyor. Bıktım artık hakaretlerinden, iğnelemelerinden, bıktım.
Aa, kuru iftira.
Bizim özelimiz yok bu evde. Her şeyin içinde, her şeye başka bir anlam yüklüyor. Benle uğraşıyor, ailemle uğraşıyor.
Biliyorum yahu, sus.
Bile bile izin veriyorsun yaptıklarına.
Annem Fikret, annem, ne yapayım?
Oh, söyle oğlum.
Halledeceğim dedin, konuşacağım, düzelecek dedin. Hiçbir şeyin düzeldiği yok. Bu böyle devam etmez Tahsin. Dayanamıyorum ben.
Ben de Fikret, ben de.
Madem dayanamıyorsun, öyleyse bir şeyler yap Tahsin.
Babaanne?
Saygıda kusur yok dedim.
Babaanne!
Bugüne kadar sesimi çıkarmadım.
Babaanne!
Ama artık yetti.
Baba!
Biliyorum, biliyorum.
Baba koş! Baba! Baba!
Ne var?
Bir şey oldu. Pat diye düştü.
Anne, bırak numarayı, kalk hadi.
Babaanne!
Ya sıkıştıkça hastalanıyorsun anne, yemiyoruz artık. Hadi kalk.
Kalk ne olur.
Anne. Anne.
Bir ambulans çağırın.
Deniz, çabuk koş. Anne, anne. Anne. Anne, duyuyor musun beni? Anne.
Alayım ben.
Tamam mı, gidiyor muyuz? Çabuk hadi.
Acelemiz yok Selin. Bir dakika.
Ay vedalaşacak yine iki saat ya.
Gidiyorum. Çok Leyla,
Hadi bakalım. Necla bize, vatan sana emanet.
seni seviyorum. Canım benim, canım. Dediklerimi unutma. Seni sevdiğimi unutma.
Gidemiyorsun diye üzülme. Arabada sana yer yokmuş zaten.
Gitti. Allah kavuştursun.
Ayrılık içinde göz açılıp kapanıncaya kadar geçen zaman insana bir yıl gibi gelir. Necla, Cem'den ayrı geçen her günü bir yıl gibi yaşarken Leyla'nın umutlu bekleyişi bugün sona eriyordu. Üniversite sınavının sonuçları açıklandığında hepimiz bilgisayarların başındaydık.
Of. Herkes birden yüklendi tabii. Sayfa kilitlendi. Bakıyor musun sen de? Ben de bağlanamadım daha.
Hay Allah. Fikret ne yapmış Hayriye? Bağlanabilmiş mi?
Yok, uğraşıyorlar.
Şimdi yoğunluk var, biraz bekleyelim.
Neyse. Geç olsun güç olmasın hayırlısıyla.
Yani.
Babanı görsen nasıl heyecanlı.
Tahmin edebiliyorum.
Bir saattir telefonda görüyorsun değil mi? Uzaya füze fırlatacaklar sanki. No, Leyla Hanım'ın üniversite sonucu açıklanacakmış.
Anne, okumuyorsan bırakayım bak, kolum yoruldu.
Senin karının yüzünden ben kolumdan bacağımdan oldum oğlum. İnmelerinde. Bir aydır ne haldeyim? Sesim çıkıyor mu? Şikayet ediyor muyum?
Tamam tamam tutuyorum, oku hadi oku.
Okuyacağım tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.